I'm at an all time.
Selam arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Minecraft Parodileri şehrimizdeyiz arkadaşlar. Yanımda Alkan ve Haydara var. Hoş geldiniz beyler.
Hoş bulduk.
Şimdi neden yoktuk? Aslında RP tarzı olmayacak bu. Minecraft parodilerinde biz genelde RP yapıyoruz. RP videoları çekiyoruz. Daha kanalımızda yayınlayamadık. Ama bir sürü sebebi var bunun şimdi. 8 ay gibi uzun bir süredir neden yoktuk? İşte bunları falan konuşacağız. Ve ekibimiz dağıldı. İşte onun gibi şeyleri konuşacağız. Öncelikle videoya hoş geldiniz. Like ve yorum yapmayı unutmayın. Abone olursanız da çok sevinirim. Hadi videoya geçelim. Şimdi arkadaşlar ilk şöyle başlayalım. Zaten bir tane survival serimiz vardı. O survival serisinde de mesela 1, 2, 3, 4 kaçta kaldığımızı hatırlamıyorum ama büyük ihtimal 4'tü. 4'te kalmıştık. Neden tekrar video gelmemişti 4'ten sonra? Şimdi nasıl diyelim, dünyamız kapanmıştı. Sizlere de ne diyeceğimizi bilemiyorduk. Tabii bu 8 ay önceydi. Bu arada sesim kötü geliyor olabilir. Çünkü hastayım. Tam da hasta olduğum zamana denk geldi video. Şimdi arkadaşlar şöyle bir durum oldu. O survival dünyamız silindiği için survival çekemedik. Tam da o sırada da bizim ekipteki artık herkes salmaya başladı mesela. Şimdi ben Survival 4'ü çektim. Yayınladım. Bir hafta, iki hafta, belki bir ay video atmadık. O yüzden dolayı ekip dağıldı. Kimse şey yapmak istemedi. Toparlamaya çalıştım. Ekibi toparlamaya çalıştım. Ama maalesef o da olmadı. Ekip toparlanamadığı için video atamadım haliyle. O zaman tek bir video atmam gerekiyordu. Tek kişiyken video atmam gerekiyordu. Ben de en sonki videom olan TikTok, Minecraft TikTok hilelerini denemiştim. Orada da zaten yine hastaydım. Bu videoda da hastayım. Oradaydı hastaydım. Şimdi o videoda TikTok hilelerini denemiştim ben. O video kısa sürmüştü. Hiç ekiple bir şey anlatmamıştım. Ekibimizle alakalı veya benim bilgisayarımla alakalı falan hiçbir şey anlatmamıştım. Öyle normal video çekermiş gibi bir video çekmiştim. Ama o günden sonra başladı. Video çekemedim. Bilgisayarımda GTX 1050 Ti ekran kartı vardı. Yani kötüydü. Artık hiçbir oyunu kaldırmıyordu.
Şimdi Allah nasip etti. Şimdi daha güzel bir bilgisayarım var. 3070'li. Artık 3070'li bir bilgisayarım var. Artık sorunsuz ve devamlı bir şekilde, düzenli bir şekilde video yapmaya devam edeceğiz. İşte dediğim gibi bu sorunlar ekipten kaynaklıydı ve bilgisayardan kaynaklıydı. Normalde ben tek de video atacaktım ama bilgisayar el vermiyordu işte. Dediğim gibi hiçbir mod kaldırmıyordu. Video çekme hevesi gitmişti bende. Bu 8 ay önceydi ama. Artık yeni bilgisayarla, yeni sistemle videolara devam edeceğiz arkadaşlar. Bunu söylemek için aslında çekiyorum bu videoyu. Şimdi yapacağımız videolardan da bahsedeyim. Şu anda ekibimiz 3 kişilik. Hydra, Alkan, hatta Vexa da var. Vexa. Vexalex var. 4 kişiliyiz aslında, o bu videoya gelemedi. 4 kişilik bir ekibimiz var şu anda. İşte dediğim gibi videolar şöyle olacak mesela. Roleplay tarzı eski şeyi açmayı geri düşünüyorum. Eğer zaten bu videonun altında veya toplulukta oylama yaparım. Oradan seçerseniz konseyi açmayı düşünüyorum. Şey RP'si vardı ya, Bobby RP'si, Franezex'e falan. İşte onu geri açmayı düşünüyorum. Toplulukta zaten oylamayı yapacağım. Minecraft parodilerimi, konseyimi oylama yapacağız. Oradan yorumlayabilirsiniz. Zaten yorumlarda da Discord'umuzu ve site linkimizi bırakacağız. Sitemizi. Discord'umuzu ve sitemizi bırakacağız yorumlara. İşte böyle olacak arkadaşlar. Ama Minecraft parodileri çekmek şu an aklımda. Bir de bir yandan da Crazy Craft düşünüyorum. Crazy Craft 4 mod paketini alıp sıfırdan başlamayı düşünüyoruz mesela. Hayatta kalmadan başlayıp gelişip gelişip böyle süper kahramanlar falan yapacağız. Crazy Craft'ı bilenler vardır aranızda. Bilmeyenler de şimdi anlatıyorum zaten. Bu süper kahramanlar falan yapmaya çalışacağız. Güzel bir mod pack. Hayatta kalma mod pack'i gibi bir şey yani. Onu yapmayı düşünüyorum. Oylama yapacağım zaten bütün hepsi konusunda. Eğer sizi videosuz bıraktıysam özür dilerim. Yeniden videoları çekmeye devam edeceğim. Görüşürüz. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın.